Evet, bir kilo lidaki geliyor beyler. Bir kilo lidaki. Ve burayı da iki yüz açtım. Bu lidakiye de iki yüz. Yaz burada iki yüz gitti bu lidakimiz daha bu. Burada bir kilo yapalım. Bir buçuk gel. Ağır geldi. Evet beyler, bir kilo isteyen var mı lidaki? Buraya iki yüz dedim. Bu lidakiye iki yüz. Çevir abi.
Olsun.
Tombuk tombuk.
İzmit Bucak Kaynaklar bölgesinde balık hali.
Evet, sabah suyu lidakiler beyler. Evet, sabah suyu lidaki bir kilo seksen gram geliyor. Burayı da iki yüz dedim.
Yaz.
iki yüz on geldi. iki yüz yirmi geldi. iki yüz otuz diyor adam. iki yüz kırk geldi.
iki yüz elli.
elli diyor adam buraya. Yaz abi, iki yüz elli gitti.
Ama balık halini gece gitmeniz lazım.
Bu güzel balığımız.